Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an saat çok erken ve annemler annemler uyuyor, o yüzden sessiz konuşmam lazım. İnşallah duyarsınız. Eğer olmazsa bir daha çekeceğim zaten bu videoyu. Şimdi biliyorsunuz benim bir kanalım var. Bu kanal zaten. Burada da Avatar Vlog ve Toca Life, onu da yapacağım. Toca Life videoları çekeceğim. Ama şimdi sizin için karakterlerimi falan tanıtacağım. Evim burası. Daha sonra sanırım bugün yapabilirim. Ev turu yapacağım. Şimdi evi de çok fazla görmeyin diye bahçede yapacağım. Daha sonra da ev turları gelecek zaten. Bu arkadaşlar em, <laughs> bir dakika. Bu benim asıl karakterim. Bunun adı arkadaşlar Asya. Sonra şu bebeğin, bunun bir saniye başardık. Bunun arkadaşlar adı Asel. Her zaman benim klasiğimdir arkadaşlarım bu videoyu izliyorsa bilirler. Asel yani. Bunun adı arkadaşlar Yağmur. Bu da yani bunun arkadaşı Damla. Bunun saçını belki değiştirebilirim. Çok sarı yapmışım yanlışlıkla. Bu bunun arkadaşı. Bu evin hizmetçi. Bu da bunun çocuğu. Böyle. Daha fazla karakter yaparsam zaten size söylerim. Şimdi bu kadar başka karakter yapmış mıyım? Bu kadar zaten. Bunlarda da he, bu da vardı. Bunu karakter olarak görmüyorum ama bu da var. Bunun adı da arkadaşlar, kedinin adı da Mia arkadaşlar. Ama bunun kulaklarıyla şey şu kısmı aynı renk olmadığı için bunu da değiştireceğim büyük ihtimalle. Bu kadardı. Biraz fazla kısa oldu biliyorum ama e, bu kadar karakter olduğu için çok uzun yapamadım. Eğer şimdi ev turu yaparsam video çok uzayacak. Şimdi ben bu videoyu kapatıp ev turu yapacağım ve ikisini